Dostlar merhaba. Bugün sizlere yine son günlerde sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermek üzere karşınızdayım. Aslında bu sorunun cevabını 10 gün önce falan hazırlamıştım ama maalesef sağlık sorunlarından dolayı birazcık gecikti bu videoyu çekmem. Biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. Bu koronavirüs salgınından sonra bir de son bir ayda Ukrayna-Rusya savaşı, daha doğrusu Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekat diye orayı ilhak etmeye çalışması ile ilgili bazı problemler var. Dünyanın nasıl reaksiyon vereceğini şu an için bilmiyoruz. Neler olacağı ile ilgili herhangi bir öngörümüz de yok. Ama bugün savaşın 28. günü ve savaşın 10. gününde dünyayı korkutan bir olay gelişti maalesef. Ukraynalı yetkililerin açıklamasına göre Avrupa'nın en büyük, dünyanın da 9. en büyük nükleer santrali olan Zaporijya nükleer santraline Ruslar tarafından bir saldırı olduğu ve saldırı neticesinde santralde hasar geliştiğinden haber verdiler. Ve tabi bu açıklama üzerine dünya biraz korktu çünkü Avrupa'nın en büyük nükleer santralinden bahsediyoruz. Dünyanın da 9. en büyük santralinden bahsediyoruz. Ve tabi biz de Türkiye olarak acaba bu santralin etkisi, radyoaktif etkisi, radyasyon etkisi bizim ülkemize de gelir mi, etki eder mi diye biraz korkuya düştük, biraz stres olduk. Peki gelir mi buranın etkisi bize diye baktığımızda biliyorsunuz 1986 yılında meşhur bir Çernobil faciası vardı yine Ukrayna'da. Baktığımızda haritanın sol tarafına Çernobil ülkemize 1095 kilometre. 1095 kilometre. Sağ tarafta yeni saldırı olduğu söylenilen Zaporijya'ya baktığımızda yine Sinop'a en yakın bölge olan Sinop'a bir uzaklık çizdiğimizde 650 kilometre. Yani şu haritada tekrar bakarsak şu kırmızı nokta Zaporijya oluyor. Yani nereden bakarsanız yarı yarıya, Türkiye'ye yarı yarıya Çernobil'e göre. Allah muhafaza bu santralde olacak herhangi bir olası radyoaktif sızıntının ülkemizi etkileyeceği kesinlikle göz önünde bulundurmalı. Peki sizce bu olaydan sonra dünyada satışı artan veya stoğu artan bir ürün nedir diye sorsam ne söylerdiniz? Koruyucu kıyafetler veya erzak stoğu ya da barınakların yapılması, sığınakların yapılması mı? Gelin dünya basınına bakalım ne olmuş. Mesela burada Bulgaristan'la ilgili bir haber var. Tabi bu nükleer sızıntıdan birkaç gün sonra bunu haberleri ben derlemiştim. Bulgaristan'da 6 günde bir yılda satılan kadar İyot satılmış. Evet, İyot satılmış. 6 günde bir yılda kadar satılan İyot satılmış ve birçok fabrikada ve birçok eczanede İyot stoğu 6 günde tükenmiş ülkedeki. Polonya'ya baktığımızda Polonya'da İyot satan eczanelerin sayısı 2 katına çıkmış. İlaç satışı ise 50 kat artmış. 3-4 gün içerisinde 50 kat İyot satışı artmış. Ukrayna'ya baktığımızda Ukrayna'ya bu hadiseden sonra 2 milyon doz İyot gönderilmiş. 2 milyon doz İyot, yani Lugol solüsyonu. Lugol söyleyeyim, İyot değil de 2 milyon doz Lugol solüsyonu Ukrayna'ya gönderilmiş. Peki Almanya'da durum ne diye bakarsanız, Almanya'da durum yeni değil. Bu haberin tarihine bakarsanız 26 Ağustos 2019. 26 Ağustos 2019'daki habere göre Almanya zaten 190 milyon İyot tabletini herhangi bir nükleer felaket için önceden toplamıştı. Yani aslında Avrupa, özellikle Almanya İyot stoğunu çok çok önceden depolamıştı böylesi nükleer faaliyetler için. İyi de iyodun radyoaktif serpilmeyle, radyoaktif saçılımla nasıl bir ilişkisi var diye baktığınızda, buyurun şöyle size bunu göstermek isterim. Şimdi bu sarı görülenler nükleer felaketler olsun. Peki nedir bu nükleer felaket dediğim? Radyoaktif iyotlar. Yani nükleer santralden ortalığa saçılan işte gaz bulutlarıyla, bulutlarla beraber ülkemize veya Avrupa'ya Çernobil faciasında olduğu gibi saçılması gereken radyoaktif İyot tanecikleri. Peki ne yapıyor bunlar geldiğinde vücudumuza? Geliyor ve tiroid bezimize giriyor. Geliyor ve tiroid bezimize giriyor. Ve burada kanser oluşturuyor. Vücuda yayılıyor. Tiroid kanseri oluşturuyor. Veya diğer vücut hücrelerine karşı radyasyon etkisi yapıp vücutta mutasyonlara sebep oluyor. Peki biz bunu nasıl durdurabiliriz? Şöyle yapsak, yine aynı radyoaktif iyotlar gelse ve biz şimdi bütün tiroidimizi iyotla doldursak, o zaman ne olacak? Gelecek bu radyoaktif iyotlar, kapılar kapalı geri dönecek. Gelecek bu radyoaktif iyotlar, kapılar kapalı geri dönecek. O nedenle iyodun radyoaktif serpintilerde, özellikle radyoaktif iyota karşı koruyucu olduğu için tüm dünyada bir İyot stoğu varmış durumda. Peki bu durumda nasıl İyot kullanalım? Normal kullandığımız gibi 150 mikrogram, 250 mikrogram işte veya 3 miligram, 5 miligram, 10 miligram mı kullanalım diye baktığımızda otoritelerin bize önerdiği 130 miligram. 130 miligram. Şimdiye kadar hiç duymadığınız bir doz muhtemelen. 130 miligram İyot tabletleri öneriliyor otoriteler tarafından. O zaman bunu anlamaya çalışalım. Peki nasıl 130 miligram ne demek? %5 Lugol solüsyonunun 20 damlası 130 miligram yapar. Yani bu Lugol'den 20 damla almanız gerekiyor ki şu sağdaki gördüğünüz Yodix tabletlerden bir tablet almış olabilirsiniz. Yani radyoaktif iyot sarsıntısı durumunda, serpintisi durumunda çok çok yüksek doz iyot almak gerekiyor. Bazıları şunu sormuşlardı bana. Piyasada satılan iyot damlası diye damlalardan ne kadar almamız gerekir? Maalesef bu damlalar çok fazla işe yaramıyor. Bu şişenin hepsini içseniz 93-94 miligram iyot alırsınız. Yani bu en sağda gördüğünüz Yodix tabletlerden bir tane bile almamış olursunuz. O nedenle piyasada satılan bu marka veya diğerleri hiç fark etmez. Bir şişe bile içseniz anca bu tabletlerden almış olursunuz. Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekir? Ona bakalım. Sonuçta hepimiz iyot mu içelim şimdi? Hepimiz iyot damlalarını nükleer sızıntı olacak diye içelim mi? Başta şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle herhangi bir sızıntı olmadan bu damlaların alınmaması gerekiyor. Çünkü bizim yüksek doz iyot alınmasının karşıtı olan, şiddetle yüksek doz iyot kullanmayın, Lugol kullanmayın diyen hocalarımızın, doktor arkadaşlarımızın en büyük tezi yüksek doz iyotun tiroidi susturabileceği Wolff-Chaikoff etkisi. Wolff-Chaikoff etkisi denilen bir etkiyle tiroidi susturabileceği düşüncesi ki 130 miligramda bu mümkün. O nedenle herhangi bir serpinti olmadan kesinlikle böyle bir iyot almamanızı öneriyorum. Ne yapabilirsiniz? Bu Lugol solüsyonlarından evinizde 2 tane, 3 tane yedekte bulundurabilirsiniz. Veya Allah muhafaza böyle bir durumda zaten muhtemelen ülkemizin sağlık otoriteleri bize bu tabletlerden dağıtacaktır. Ama temkinli olmanız açısından evinizde Lugol solüsyonu özellikle %5'lik, %2'lik değil de %5'lik olanından bulundurabilirsiniz. İnşallah hepimizin böyle bir şeye ihtiyacı kalmaz. Hiçbir şekilde radyoaktif bir serpinti olmaz. İnşallah Ukrayna'daki savaş veya dünyanın herhangi bir yerinde olan savaş, yakın coğrafyamız, uzak coğrafyamız hiç fark etmez. Bir an önce bütün savaşlar biter. Ulu Önder'in dediği gibi yurtta barış, dünyada barış.
Prensibine bağlı kalarak herkesin mutlu olduğu bir dünyaya kavuşuruz. Hepinize sağlık ve afiyet dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler. Lütfen videoyu beğendiyseniz veya diğer videoları izliyorsanız beğen tuşuna basınız. Kanala abone olmayı unutmayınız ve bu bilgileri etrafınızdaki iyi insanlarla paylaşınız. Bir de bildirimleri açarsanız her yeni video yüklendikçe size bildirim geliyormuş. Bunu da son zamanlarda öğrendim. Görüşmek üzere, saygılarla.